Benzerini yaşayacağız. En azından görünürde o var. Çünkü bununla ilgili bir bildirim geldi. Zaten sürekli geliyor bize. Hani bizim şehirlerimizde bile, yani kent merkezlerimizde kar yağışını göreceğiz büyük ihtimalle önümüzdeki hafta. Dolayısıyla bizi bekleyen bu süreçte biz Afet Acil Durum Koordinasyon Merkezi biliyorsunuz, yani 2020 yılında biz bütün Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını özellikle afet ve acil durumlarda tek bir çatı altında toplamak için. İtfaiye Daire Başkanlığı da bu yönetmeliğe göre arkadaşlar AKOM Başkan Yardımcısıdır. Bu süreçte
Önümüzdeki hafta da bu hafta sonundan başlamak üzere yine sarı uyarı, gelecek hafta da turuncu uyarıya döneceğini kıymetlendiriyoruz. Yine karşılaşacağımız aksaklıklar olabileceğini düşünerek olacağı gibi iş makineleri, su tankeri, personel desteği makinesiyle ayın 21'inde de yani bugün 7 ilçede 36 noktada 27 iş makinesiyle çalışmalar icra edildi. Yedek yansıya geçebilir miyiz? Şu anda yansıda